Bir Cumhuriyet Savcısı Recep Tayyip Erdoğan'a diplomasının olup olmadığı hakkında soruşturma açsın. Açın bu soruşturmayı. Açın ya. Açın görünün, görelim. Kimler bu işin içinde dahili varsa. Bakın burada büyük bir, koskoca bir milletin aldatılması söz konusu. Bırakın milletin aldatılmasını. Bütün dünya aldatılıyor. Bakın sadece bir millet aldatılmıyor. Bütün dünya aldatılıyor. Değerli Amerikan, Amerikan başkanı, değerli Almanya'nın başkanı, yetkisiz başkan olabilme, cumhurbaşkanı seçilebilme yeterliliği olmayan birisi, dolandırıcılık yoluyla bir suç ve çıkar şebekesi lideri dolandırıcılık yoluyla milleti dolandırmıştır. Bunları nasıl muhatap alıyorsun? Uluslararası anlaşmalar yapıyor. Buna nasıl müsaade ediyorsun? Bir suç var ortada. Suçluyla muhatap oluyorsunuz. Yani bugün ha gitmişsiniz benimle, yani ben çalayım, makamı çalayım. Ha Escobar'la muhatap olmuşsunuz, ha bu arkadaşlarla aynı şey. Neden bunun derinlemesine araştırması yapılmıyor? Niye uluslararası bir denetçi gelmiyor ve bunu denetlemiyor? Benim isteme yetkim yok. Niçin muhalefet partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu ya da Meral Akşener bunu istemiyor? Ya da bir milletvekili bunu neden istemiyor? Neden uluslararası bir denetçi isteyemiyor? Üniversite mi? Duplikata mı? Denete denetlensin, bakılsın abi. Uzmanlar baksın. Ya Tayyip Erdoğan hadi ona dedik. Lan bir tane üniversite arkadaşı çıksın. Ya bir tane üniversite arkadaşı yok mu ya? Çıkıp da biri demiş ki ben de onun üniversiteden arkadaşıyım. De çık. Yok. Olmayan üniversitede okuyan, tek sınıfta <laughs> okuyan, tek kişilik sınıfta okuyup mezun olan bir siyasi lidere karşı karşıyasın. Sen Cumhurbaşkanı'na hakaret mi diyorsun? Cumhurbaşkanına değil, Cumhurbaşkanlığı makamını dolandırıcılıkla ele geçiren hırsıza. İkisi çok ayrı şey. Bak bu Cumhuriyet Savcımız bunu da dinliyordur. Benim dediğim suçsa tamam. Ben Cumhurbaşkanına hakaret etmiyorum. Cumhurbaşkanlığı makamını dolandırıcılıkla, hırsızlıkla, sahtekarlıkla ele geçiren hırsıza söylüyorum ya. Hırsıza. Bugün siz bilmiyorsunuz bunun dolandırıcı olduğunu, hırsız olduğunu. Ben biliyorum. Bildiğim için söylüyorum. Yarın, yarın ortaya çıkacak bu gerçek. Ben hırsıza hırsız diyorum. Çıplığa çıplak diyorum. Kral çıplak çıplak. <laughs> Olay bu ya. Kral çıplak ya. Anlıyor musunuz beni? Bugün beni infaz eden, bugün beni infaz eden Engizisyon Mahkemesi. Dünya yuvarlaktır ve dünya güneşin etrafında dönüyor. Siz isteseniz de dönüyor, istemeseniz de dönüyor. Beni yargılasanız da dönüyor, beni idam etseniz de dönüyor. Dünya yuvarlaktır ve dönüyor. Dünya ne kadar yuvarlak ve dönüyor ise de Recep Tayyip Erdoğan o kadar sahtekardır ve diplomasızdır. Ve ülkeyi suç ve çıkar şebekesi cennetine çevirmiştir. Bu ülke Recep Tayyip Erdoğan'ın iktidarlarında tarikatların, cemaatlerin ve uluslararası, uluslararası bütün suç ve çıkar örgütlerinin, uluslararası istihbarat servislerinin dünyayı karıştırmak için hazırladığı ne kadar kökten dinci, cihadist terör örgütü varsa Türkiye'ye doldurulmuştur.
Gerçek bu. Eğitim kamplarında eğitilmiştir. Savaş suçları işlettirilmiştir. Bu ülke hiç bu kadar kuruldu kurulalı hiç bu kadar suça, uluslararası suça ve anayasal suça bulaşmamıştır. Gerçek bu. Ben doğru söylüyorum. İdam etseniz de budur. Vursanız da budur. Doğrusu budur. Bitti.